Merhaba arkadaşlar, bir de ara
Ah, araba buraya mı düşmüş? Al bakalım. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Caner bugün kırmızı kaydırandan arabalarını kaydıracak. Bakın. İkinci mavi arabasını da kaydırdı. Aa, üçüncü kırmızı arabasını da kaydırdı. Şimdi de kendi kayacak arkadaşlar. Ah, ama sen kaymadın, hopladın. Caner ama öyle tehlikeli hoplamak anneciğim. Bence kaymalısın, tamam mı? Sen şimdi arabalarını kaydıraktan mı kaydıracaksın yine? Tamam. Evet, sarı renk araba geliyor çocuklar. Kırmızı renk araba da geliyor çocuklar. Bakar mısınız?
Şimdi bunu anlatayım.
İlk önce mavi mi geliyor? Haydi bakalım mavi araba gelsin. Mavi araba geldi. Şimdi sarı araba geldi. Şimdi de kırmızı araba geldi çocuklar. Ne kadar hızlı arabalarım var Caner. Şimdi de Caner geliyor. Ama sen yine hopladın Caner. Sen anneyi dinlemiyorsun, hoplama. Düşersin, bir yerin acır. Arkadaşlar siz Caner'in yaptığı gibi kaydıraktan sakın hoplamayın. Çok tehlikeli bir hareket. Caner şimdi kayacak mısın yoksa arabalarını mı kaydıracaksın? Aa, arabalarını kaydırdı. Arabası ters döndü ya. Bütün arabaları ters döndü. Şimdi hoplamıyorsun, kayıyorsun Caner. Şimdi Caner kayıyor arkadaşlar. Arabalarını yerden toplayacak. Sonra yine kaydırağının yanına gidecek. En çok hangi arabanı seviyorsun?
Bunu.
Bu sarı arabayı mı seviyorsun en çok? Ben de en çok bu mavi arabayı seviyorum Caner.
Ben de.
İlk önce hangi arabayı kaydıracaksın? Mavi arabayı mı? İlk önce mavi arabayı kaydırdı. Şimdi de kırmızı araba. Şimdi de sarı araba geldi. Şimdi de kendin kay. Sonra da bir arkadaşlara bay bay yapalım.
Bye bye arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.